Arkadaşlar şey iftar oldu, yemeğimizi yedik. Emirhan evine gitti. Ama ben tek başıma video çekmeye devam edeceğim. Şimdi hangi karakteri daha çok seviyorsunuz? Yorumları yazmaya unutmayın. Ve hangi gelecek zamanlarda hangi karakterlerin görevini yapayım? Onu da yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Herkesin yorumlarına teker teker bakıp en çok seçilen karakter ve göre, karakter görevlerini yapacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi çift hesaplaşmada anlay- anlamayabilirsiniz. Çünkü ben Japonca oynuyorum. Çift hesaplaşmada üç bin, otuz bin okuyamıyorum işte. üç yüz bin, otuz bin hasar ver diyor. Bu görevi Emirhan'la yapıyorduk. Ucunda kaldık. Eksi beş yedik en sonunda. Emirhan son evine gitti. Şimdi ben tek başıma çift hesaplaşmada görevimize başlıyorum. Şey, maçın başını görün, sonunu da göstereceğim. Şu an maçı kesiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar maçı bitti. Başarıyla bitti. Yani kazandım. Yani burada çift hesap inanmadıysanız şey maçın sonunda açmayı unuttum. Çift hesaplaşma görevim bitti. Yani tamamen bitirmiş oldum. Şimdi boss savaşında kazanma görevlerini yapacağım. Yarısını da keseceğim bu sefer. Maça girdiğimi görün diye. Maça girdiğimi gördünüz, ben geri alacağım. Maçın ortalarında açacağım demiştim. Açtım geri. Açtım işte, görüyorsunuz. Şu an robotu taktikle bir yere sıkıştırıyoruz. Ama Edgar çok kötü bir şey yapıp üzerine atladı ve benim ölümüme sebep oldu Edgar. O bir tane yıldız gücü varmış arkadaşlar. O çok iyi oldu. Kesiyorum, geri atacağım. Maçın ortasında tekrar açtım arkadaşlar. Robotun otuz sekiz canı var ama öfkelendiği için biraz zorlaştırıyor. Ay, otuz sekiz demişim, yüzde otuz sekiz. Bayağı bir canı var da olsun, biz bitirmeye çalışacağız. Görüyorsunuz şu an. Edgar üstüne atlayıp hani Edgar vurunca can artıyor ya. Can kasabileceğini zannediyor ama kasamıyor. Gereksiz canı gidiyor. Nita da bir şey yaramıyor. Ben valla otuz sekize kadar indiyorum. Ama Nita iyi vuruyor ya gerçi. Ama hiçbir desteği yine de olmadı bana. Takımımıza da bir desteği olmadı. Bakın burada giderseniz şu aralardan dönerseniz zaman kaybedersiniz. O yüzden dümdüz gidin. Önünüzde hiçbir şey yoksa. Mecbur var, mecbur önünüzde bir şey varsa ve yana dönmeniz gerekiyorsa mecbur yavaşlayacaksınız demektir bu. Ana ikisi de öldü. Tamam, birisi doğdu Allah'tan. Ben bay bay. Geri açacağım. Hemen kapattım ve pişman oldum. Bir saniye sonra hemen açtım aha. Çok gerilimli bir andayız. Görmenizi istedim o kadar yani.
Maçımız başarıyla bitti. Yine birinci olduk. Görev bir de son iki maçımız kaldı.
So many specimens to discover.
Jeton geldi. Ana! Görebiliyor musunuz? Ucunda kaldı ya. Şuranın ucunda kaldı. beş yüz doksan altıda kaldı ya. Ben bir risk atmayayım. Savaş topu oynayayım. Boss savaşında yenilirsem şimdi bir şey olur. Yenilmek de istemiyorum. Vakit kaybederim, artık kazanmış olurum. Maçın yarısını da açacağım. Videonun uzun sürmesi için ortalarda değil hemen sonra açmak zorunda kaldım. Hemen sonra derken bir üç dört on üç dört dakika geçti yani. Ay bir dakika geçti. Maç zaten iki dakika, nasıl üç dört dakika geçsin? Ama maç yavaş gidiyor. üç dört dakika geçmiştir, abartmıyorum. üç dört dakika harbi geçmiştir. Ulti atacak. Öldürdüm. Tarayı da alalım. Tarayı Colt aldı. Gerçi onu da Colt almıştı da. Orada benim kilimi çaldığı için ben aldı dedim. Alıyorum. Alıyordum da hep bana sataşıyorlar. Of ya, bu çok sinir bozucu bir olay. Bunu bilmeyen yoktur yani. Attım şey.
What a fascinating biosphere. Can you be more annoying?
Hı. Böyle hiç alakam yok. Böyle hiç alakam. Ha. Ha. Ya kaybedeceğiz bu kesin. Maçı kesin kaybedeceğiz. Son on sekiz saniyede hiçbir şey yapamayız.
What a fascinating biosphere.
Düşündüğünüz gibi kaybettik. Yapacak bir şey kalmadı artık yani. O kadar umutsuzluk ki. Brawl Pass'e bir şey gelmiş. Ha, Berlin yeni emojisi. Güzelmiş ya. İyi, ben bunu kullanırım. Bir de bir büyük kutu. yüz on dokuz altın. Alışıyoruz artık. Hiçbir şey çıkmıyor yani. Aa, dokuz bin seksen, dokuz bin sekiz yüz seksen iki.
on bin altına bir kostüm alabilirim de. Gerçi boşa harcamam, ben bir şeyler yaparım bununla. Bir karak iki karakterin falan yıldız gücünü çıkartırım. Hatta üç. İyi ya. İyi, iyi tamam. Başka ne görevim var? Boş savaşım boş ver. Lou'yla beş savaş kazan var. O ta geçen haftadan kalma bir görev. beş altı gün geçti üzerinden. Ama yapacak bir şey yok yani böyle. Ne yapayım ya? Lou'yu pek iyi oynayamadığım için yapamıyorum yani. Bayağı zorlanıyorum Lou. Yani Lou oynarken ya oynayamıyorum işte. Tek işte bu yani. Ama ultilerini çok iyi kullanırım. Onda sıkıntı yok da yani. He, oyunu kandırdım. <laughs> Baksana ultileri çok iyi yerde kullanırım. Böyle bir ulti kullanışı gibi. Baksana adamın elli elli canı gidiyor. Eee, ne kadar komik. Sıkıştı oraya, yazık ya. Gariban. Ne alaka ben onu. Hayır o altıncı, ben beşinciyim. Aynen. Haksızlık yapamazsın orada da oyun. Uf, dördüncü olsam görev sayılıyordu. Ya ben Lou'nun da yapmayacağım. yirmi dört düşman yok et var. Of, bunda ne gider ki? Ben hiç iyi komp hazırlayamam arkadaşlar. Bu da saçma bir bilgiydi. Bilmiyorum ki. Elmas kapmaca nedense gereksiz Piper seçiyorum. Çünkü ben elmas kapmaca Piper prosuyum. Ama burada niş bir tane pusu gider mi? Burada pek pusu gider mi ya? Bir deneyelim, olmazsa bakarız. Yani hiç öyle lazerli Y B C gibi iyi komp hazırlayamam. Çok kötüyümdür yani. Düşünmek bile istemezsiniz yani. O kadar kötüyüm. Elmas komp hazırlamakta. O kadar kötüyüm ki. Aa, yeni harita gelmiş. Ben hiç bakmıyorum ki. Harita umurumda değil. Ne olursa olsun. Piper seçilecek haritada. Aldım. Anam ya, alıyordum. Alıyordum. Of. Rico'ya bak ya. İyi kill aldı. Ben geri açarım video. Ya görmeniz gerekiyordu. Mükemmel oynadım. Herkes bana daldı ama hepsini teker teker indirdim de. Göremediniz ya. Çok kötü oldu. Of, aksesuar attı şimdi ya. yediye yedi. O yediyi de ben kaptım da niye verdim? Yani ben öldürdüm, o aldı. Öyle bir taktik yaptık aramızda. İyi, şunu yanacak. Hayır, Rico var orada, seksen canlı. Şunu al. Vurdum vurdum vurdum. Aa.
Of. Helal Büşra abla yani. Şimdi başka bir konu açılmıştı. Niye bölüyorsun ki ya? Konu içine sıçtın. Helal Büşra abla ya. Büşra abla. Helal Büşra abla. Bir video daha çiziyor.
Yapma şimdi, üst üste yapma.
Arkadaşlar yine kaybettik. Kaybettik ya. Hep kaybediyorum. Bıktım şundan. Tam komplar kötü geldi. Bu sefer alabiliriz. Komp hazırlamak da bilmem de karşı takıma bakarak haritayı algı haritayı algılıyorum böyle. Kompların kötü olduğunu anlayabilirim ama komp seçemem. Seçmek de kötüyüm işte, bu kadar. Maçı açarım ben geri.